Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda sizlerle yorum satırlarından bahsedeceğiz. Yorum satırları bir yazılım dili için arkadaşlar, bir programlama dili için olmazsa olmaz önem arz etmekte arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim size. Yorum satırları bir makine tarafından okunmaz arkadaşlar. Sadece işte kodu açan kişi tarafından görülebilir. Makine sistemi çalıştırdığında, kodlarınızı çalıştırdığında yorum satırları içerisinde bulunan kodların hiçbirini çalıştırmaz arkadaşlar. Hatırlarsanız diğer önceki videolarda da ben buna benzer çalışmalar yapmıştım. Yorum satırını almıştım ve çalışmamıştı hatırlarsanız, ama mantığını bilmiyordunuz. Şimdi onu da açıklayacağız. Yorum satırları dediğim gibi makineler tarafından çalıştırılamaz arkadaşlar. Sadece ve sadece kodu açan kişi veya yazan kişi tarafından okunabilen yapılara genel verilen isim bu. Yorum satırlarını ben iki başlık altında incelemeyi doğru buluyorum. Bir, kişisel kullanımda yorum satırlarının önemi. İki de şirketlerde, çalıştığımız kurumlarda yorum satırlarının önemi arkadaşlar. Kişisel kullanıma bir başlayalım. Sonrasında şirketler bazında sizlerle paylaşacağım. Kişisel kullanımda olay şöyle. Mesela bizim bir hafta önceki, bir ay önceki yazdığımız kodlarda neyi, neden, nasıl yaptığımızı, nerelerde yaptığımızı açıklarsak arkadaşlar, mesela yazılımda biraz ilerlerseniz, güzel noktalara gelirseniz şunu anlayacaksınız. Yazdığınız kodlarda yorum satırı kullanmak zorundasınız. Çünkü ilerleyen süreçte çok büyük kodlar yazacaksınız ki umarım öyle bir durum yaşarsınız. Çok büyük kodlar yazdığınızda arkadaşlar şunu anlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ya hocam ben bir hafta önceki yazdığım kodu bile anlamakta problem çekiyorum. Çünkü o an aklınıza bir yöntem gelir. O yöntemi uygularsınız, sistem çalışır çok güzel bir şekilde ama o yöntemi bir hafta sonra unutabilirsiniz arkadaşlar. Veya o yöntem bir hafta sonra aklınıza gelmeyebilir. Bütün kod satırlarını anlamak zorunda kalırsınız arkadaşlar eğer böyle bir durum olursa. Biz bunun için ne yapıyoruz? Yorum satırı ekliyoruz. Ben burada bunu yaptım diyoruz. Sonrasında da açtığınızda arkadaşlar otomatik olarak ha ben burada böyle yapmışım deyip bütün satırları tek tek okumak zorunda kalmadan sadece yorum satırını okuyup neyi nerede yaptığınızı anlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu olayları böyle 40-50 satır, 100 satırlık sistemler için düşünmeyin arkadaşlar. Kod satırları için düşünmeyin. Binlerce kod satırından oluşan algoritmalar var. Keza bunları kuracaksınız. Bu algoritmaları sizler de yapacaksınız. O zaman diyeceksiniz ki hocam ben işte 1500-2000 satırlık algoritmada neyi nereden bulacağım? Yani o zaman gideceksin, yorum satırlarını bir güzel okuyacaksın. Ondan sonra da diyeceksin ki Ben burada yapmışım bu işlemi. Bir bakalım neler yapmışız veya o işlemi kullanmak istiyorsunuz diyelim. İşte bir yapı oluşturdunuz. O yapıyı diğer algoritmalarda da kullanmak istiyorsunuz. O zaman alıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu birinci kullanım yolu, yöntemi. İkincisi arkadaşlar şirketler bazında bakın bir kurumsal şirkete gittiğinizde, gerçekten yazılım noktasında iyi yerlerde olan şirketlere gittiğinizde, İnşallah oralarda da çalışırsınız. O şirketlerde şunu göreceksiniz arkadaşlar. Kod satırına verilen önem kadar gerçekten yorum satırlarına da önem verilir. Çünkü yorum satırları dediğim gibi algoritmayı açıklar aslında. Şimdi şöyle hesap edin. Hani sistemi anlayabilmeniz için bunun örneğini veriyorum. Bir şirkette 3 tane departman var diyelim. 3 tane yazılım departmanı var. A, B, C yazılım departmanları. Şimdi A yazılım departmanının oluşturmuş olduğu yazılım sistemini B departmanına gönderdiğini, B departmanının o yazılım sistemi üzerine güncellemeler yapıp C departmanına gönderdiğini ve C departmanının da son haline getirdiğini düşünün. Tamam mı? Çok basit bir sistem kurdum size. Keza bu sistemler var zaten. Şimdi A departmanındaki yazan, kodu yazan arkadaşların neyin nerede kastettiğini, nasıl yazdığını, nereden yazdığını, ne yaptığını anlamanız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü orada kişi mesela değişken adında harf 1 der mesela. Harf 1 neyi temsil ediyor? Bilemezsiniz arkadaşlar. Veya işte kullanıcı burada bir formül yazmıştır. Formülde yerine koyup çıktı almıştır. Bu neyin çıktısı? Bilemezsiniz arkadaşlar. Bunun için sizden sonraki departmanların anlayabilmesi için arkadaşlar yazdığınız kodları yorum satırında neyi nereden nasıl yaptığınızı belirtmeniz gerekir. Bu da hani önemli bir noktadır. Kurumsal şirkette gidip yorum satırsız bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışırsanız arkadaşlar uyarı yersiniz. Onu söyleyeyim size. Çünkü der ki adam, arkadaşım senden sonraki arkadaş bunu nasıl anlayacak? Hani mesela sonraki departmanın anlamasını da geçtiniz arkadaşlar. Şirketten çıkabilirsiniz. Başka bir işe ayrılabilirsiniz. Veya direkt işten istifa edebilirsiniz. Şimdi şöyle düşünün. Şirket sizin yazdığınız kodların hepsini anlaması için, yani yazılımcı yeni bir yazılımcı aldığında hepsini anlaması gerekiyor arkadaşlar. Sizin yazdığınız her şeyi binlerce, belki on binlerce satırlık bütün kodu okuması gerçekten mümkün değil. Zaten şirketlerde böyle bir şeyin olmasını istemez arkadaşlar. O yüzden yorum satırlarını kullanmanız gerekir. Şimdi iki yola ayırıyorum dedim. Üçüncü yolu var aslında. Bunu hani çok dile getirmiyoruz ama genelde yapıyoruz arkadaşlar. Mesela biz bir algoritma oluşturduk. İşte iki tane algoritma oluşturduk. İki algoritmada varsayalım ki aynı işi yapıyor. Tamam mı? Biz optimum olanını bulmak istiyoruz. İki algoritmayı da farklı farklı kod dosyalarında tutup tek tek çalıştır dene, çalıştır dene yapmıyoruz. Genel olarak nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Mesela diyelim ki Boolean veri tipi mesela birinci algoritmamız olsun, tamam mı? Şöylece şurayı alalım. Bakın arkadaşlar, çok basit bir sistem oluşturacağım sizlere. Şu birinci algoritmamız olsun. Varsayıyorum. Daha sonrasında da işte char kısmını da alalım. Bu da ikinci algoritmamız olsun, tamam mı? Şunu silelim. Şunu da silelim. Bu da ikinci algoritmamız olsun. Mesela bu da aynı işi yapıyor. Bu da aynı işi yapıyor diyelim. Tamam mı? Biz mesela şu boolean olan kısımda güncellemeler yapacağız. Optimizasyon yapacağız diyelim. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya geliyoruz. Char kısmını şöyle yorum satırını alıyoruz. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Daha sonrasında arkadaşlar buraya üzerine çalışıyoruz, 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 çalışıyoruz. İşlerimiz bitti diyelim. Hemen buraya yorum satırını alıyoruz. Bakıyoruz. Tamam, belli belli oranlarda işte verim aldık diyelim. Burayla uğraşmaya başlıyoruz. Burayı optimize ediyoruz. Sonrasında hani hangisinin daha optimum olacağını, hangisini kullanmanın daha mantıklı olacağına karar veriyoruz. Genelde yaptığımız işlemler bu. Veya çalışmasını istemediğimiz yerler olabilir. Sistemi mesela resetliyordur örneğin. Hani mesela sistemi resetlemesi gerekiyor. Bir algoritma var. İşte belli güncellemeleri atacak, sonrasında da sistemi resetleyecek. Arkadaşlar algoritmayı her çalıştırdığınızda sistemi resetlemesini ister misiniz? İstemezsiniz. İşte biz de veya yeniden başlatmasını. Biz de o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? O yeniden başlatmayı yapacak kısmı yorum satırını alıyoruz. Bakıyoruz. Diğerlerinin hepsini yapıyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Çalışmalar bittikten sonra tamam diyoruz arkadaşım, bu yorum satırını kaldıralım. Bu arkadaşlar çalışsın diyoruz. Ve ne oluyor arkadaşlar? Sistem otomatik olarak hani çalışmış oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ben size bu yorum satırlarının nasıl oluşturulacağını da göstereyim arkadaşlar. Temel olarak sistem şöyle sevgili dostlarım. Biz ilk başta bir satırı yorum satırı haline getirebiliriz. Bakın iki tane yan çizgiyle arkadaşlar burada yatık çizgiyle satırı yorum satırı haline getirebiliriz. Bu bir yorum satırıdır. Hani tek satırda işi bitirebiliyorsak arkadaşlar genellikle biz bunu kullanırız. Tamam mı? Bu bir yorum satırıdır. Bunu kullanırız. Ama ve lakin alt satıra geldiğinizde çalışmaya devam eder. Biz varsayalım. İşte bir bütün şeklinde arkadaşım hani bir şeyler yazacağız ama hani bu satırlarca oluşacak diyelim. İşte bunlarda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Sistem şu. Geliyoruz. Otomatik olarak bir yatık çizgi bir yıldız diyoruz. Yorum satırını başlatıyor. Yıldız yatık çizgiyle aralığındaki bütün bölümü yorum satırına alıyor arkadaşlar. Sistem böyle ilerliyor. Yatık çizgi yıldız, yana yatık çizgi yani eğik çizgi Yıldız eğik çizgiyle de bitiriyoruz. Eğik çizgi yıldızla başlatıp yıldız eğik çizgiyle bitiriyoruz ve arasında kalan bütün kod satırları yorum satırı haline geliyor sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Sistem böyle ilerliyor. Bir satır almak istiyorsanız böyle, bir satır bütününü almak istiyorsanız da böyle. Ha, şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz hocam varsayalım şöyle yapmak istiyoruz. Her satırı tek tek alalım. Olur arkadaşım, al. Şöyle tek tek bütün satırlarda yap. Ama tabii bu güzel gözükmez. Yani genelde de bu tercih edilmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Genellikle tercih edilen sistem budur. Evet, bu videoda sizlerle gerçekten yazılım için çok önemli olan yorum satırlarından bahsettik arkadaşlar. Umarım anlaşılır da olmuşumdur. Yorum satırlarını kullanmayı da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ve yazacağınız yazılımları, bakın çok basit toplama işlemi dahi yapsa yazılımınız, kullanıcı odaklı yazın arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kullanıcı odaklı yazın. Çünkü yarın bir gün sizin gidip bir yazılım şirketinde çalıştığınızda arkadaşlar kullanıcıya hitap edeceksiniz. Yani gelip de kendi başınıza bir şeyler yapmayacaksınız orada. Yani burada bir sayı gir. Yani neye girecek arkadaşım işte. Birazcık hani kullanıcının göreceğini düşünerek mesela algoritmayı yazdınız, direkt pazara sunup insanların kullanmasına uygun hale getirdiğinizi varsayın. Tamam mı? Toplama işleminde bile. Bunu bu şekilde düşünüp algoritmalarınızı bu temel üzerinden kurarsanız arkadaşlar gerçekten alışkanlık haline getirirsiniz. İlerleyen bir süreçte yaptığınız bütün işlerde de oldukça verimini görürsünüz arkadaşlar bu çalışmanın. Bu videoluk bu kadar. Takıldığınız, kafanızı karıştıran bir yer olduysa sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya sizlere çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız başka başka insanlara da ulaşırız bu sayede. Hadi bakalım, hoşça kalın.